Evet, şimdi ben sizlere bir video çekmiştim. Bir eteğimiz vardı. Kalçadan yarımdan valonlu. Bununla ilgili videom vardı aslında ama e, tabii ki takipçilerim çok güzel takip ediyorlar. Orada bir hata oluşmuş. Videomu kaldırdım. Aslında çok büyük bir hata yoktu. Sadece kalça boyundaki iki boyu bir tutmuştum. Ama tabii ki bu yeni başlayan dikişi arkadaşlarımız için bir sakınca gerektiriyor. İster istemez hata insanlara tabii ki göze batıyor. Bu arkadaşımızın da uyarısını baza alarak yeniden videomu sildim. Şimdi sizlere bu eteğimin tarifini yeniden vereceğim. Şimdi ilk önce bu eteğimiz için bir kalıp çıkaralım. Kalıp çok basit bir şekilde çıkarabileceğimiz bir işlev. Aslında yani illa santimlere, bedenlere gereksinim duymayan Instagram takipçilerinden herkes kırk iki, kırk dört, kırk altı beden sürekli benden beden soruyorlar. Bakın hiçbir şekilde beden kalıbı aramanıza gerek yok. Kendi bedeninizden kalıbınızı çıkarabilirsiniz. Bununla ilgili kanalımda birçok videom var. Kanalımdaki bütün videoları incelediğinizde her bedene nasıl kalıp çıkarırsınız veya hazır kalıpları nasıl kullanabilirsiniz, bununla ilgili de birçok videom var. Evet, hadi gelin şimdi kalıbımızı çıkarmaya başlayalım. Bu balonlu eteğimizi bu şekilde yapmalıyız ki daha rahat ve güzel olması için. Şimdi ben belimi, belimi küçük minyatür bir şekilde yapacağım için siz kendi beliniz, bakın beliniz yetmiş ise, beliniz yetmiş beş ise mezrunuzu bu şekilde belinizi yetmiş, seksen, seksen beş aynı şekilde ilk önce şu şekilde katlıyorsunuz. Sonra kat dörde, yani dörde katlıyoruz. Eteğimizin kalıbının ön kısmının bir bölümünü çizmiş olacağız. Kalıplarda dörtte biri ön ve arka iki. Şöyle kalemimi ayarlayayım. Arkalar ikiye bölünüyor. Önleri de ikiye bölmüş oluyoruz. Şimdi dörde katladık. Belimizi çiziyoruz. Evet, belimizi işaretliyorum. Belimi otuzdan böldüm. Bakın belim otuzdu. dörde katladım. Şimdi normal insanların büyük kişilerde belle kalça araları yirmi santimdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz yirmiden hesap edeceksiniz ama bu küçük bir minyatür kalıp çıkardığım için ben kendime küçük bir sayı, bu küçük çocuklarda altı, beş, çocukların küçük kalçaları olmadıkları için hatta onlarda kalça çıkığı olmaz. Genelde belle kalçaları da bir olur. Şimdi belimiz otuzsa Kalçamızı da otuz beş yapalım. Sizin de beliniz yetmiş beş ise kalçanız seksen beş olabilir veya seksen sekiz olabilir. Mezronuzu ilk önce seksene sonra dörde katlıyorsunuz. Kalça aralığınızı ayarladıktan sonra burasını kalça ayarlı, bakın kalçayı ayarladıktan sonra çizgide bulunan yere mezronuzu, benim bir dar etek kalıp çıkarma videom aslında var ama bu modeli bu şekilde baştan tarif etmek istedim. Şimdi burayı da ayarladık. Kalçayla çok hafif, bakın çok hafif birbirine birleştiğimizde bir kavis oluşacak. Burası şu anda kalçamız otuz beş. Siz bu aralığı eğer büyük bir kalıp çıkarıyorsanız yirmi olarak yapın. Buraya yazıyorum. Şimdi belden etek boyumu, belden etek boyumu buluyorum. Hemen etek boyum yirmi santim ve kalçada kullandığım otuz beş olan otuz beş olan kalçada kullandığım ölçüyü aynı şekilde tekrar dörde katlayıp mezromu ve boyumuzu bulduğumuz yere işaretliyorum. Bu bir dar etek kalıbı çıkarma metodudur. Bununla ilgili bakın ben mezroyu kullanıyorum ki herkesin evinde belki cetvel olamaz. Olmaması bir sorun değil. Bu bir dar etek normalde kalıbı. Eğer çok dar yapacaksanız iki santim, bakın iki santim içeriye giriş yapılıyor. Bunu öbür videolarımda da gösterdim. Şöyle iki santim dar yapacaksanız içeriye iki santim çıkış, içeriye giriş yapıyorsunuz. Şimdi bu modelde biraz çanlık var. Etekte çan duruyor. O yüzden eteğimin ucarında üç santim dışarıya, üç santim dış kısma doğru bir açıklık yapıyorum. Şimdi eteğimi kalçadan doğru, bakın kavisimi düzgün gelmesi için kalçanın kavis yerinden, yani yuvarlak yerinden doğru aşağıya doğru şu şekilde aşağıya doğru çiziyorum. Bakın kalçadan doğru gelecek. Şurada bir hafif santimimiz üç santim. Burada şu an bu eteğin kalıbını çıkarmış olduk. Şimdi gelelim kalçadan sonra valon yapılmış. Ne yapıyoruz? Belden, belden kalça, kalçanın hemen aşağısından Şöyle üç santim, üç santim yeri işaretliyorum. Bakın kalçanın üç santim yerini işaretliyorum. Burada da dizde, dizde şimdi orta kısmı işaretleyelim ki anlayabilmek için dizinizin olduğu yerde, bakın burası kalça yanı, dizinizin olduğu yeri buluyorsunuz. Şu şekilde burayı da işaretliyorum. Burası karşı taraf daha aşağıda, yan taraf kalçanın yukarısına doğru. Burayı şöyle iyi görebilmeniz için şöyle bir kavisle çiziyorum. Bakın. Sonra karşı tarafın bir yarısı yukarıda kesilecek, eteğimizin ön kısmı bakın. Bir yarısı da aşağı kısmı, aşağıda diz kısmına doğru kesim işlemi yapılacak. Şimdi alt kısımda da valonlarımız var. Valonlarımızı da şöyle üçer santim genişlikte işaretliyorum. Buralardan da valonlarımızı keseceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi burayı da işaretledim. Şimdi valon yapacağım yerler bu kısma kadar kesilecek. Şimdi kalıbımızı keselim. Siz bunu dediğim gibi kendi ölçülerinize göre tekrar izlemek isterseniz tek olarak ana kalıp üzerinden dar etek kalıbı videom var. Kanalımda aşağı kısımdaki mavi amblemeye bastığınızda benim sayfam açılıyor ve yukarıda videolar yazısına bastığınızda tüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi kalıbımızın etrafından kesiyoruz. İlk önce bu etekte bu işlevi yapmak zorundayız. Şimdi burayı ayarlıyorum. Aşağı kısmı kesiyorum. Alttaki valon yerlerimi ayarlıyorum. Hangi model olursa olsun bakın bu tür yaptığınızda valonluysa o kıyafetiniz hep alt kısımlarını bu şekilde valonlu ayarlamak zorundasınız. Yani bunu ben bu kağıdı soruyorlar. Hırdavatçılardan bu naylonu alıyorum. Sizler de oralardan temin edebilirsiniz. Şimdi gelin hadi kumaşa yerleştirmeye. Evet, iki katlı kumaşımızı iki katlı, bakın şurası orta kısmı. Yan kısım dikişli yer olacağı için bakın bu kısma, yan kısmı şu kısma kumaşın yerleştiriyorum. Orta kısmı dikişsiz olan yere katlı kumaşımın yerine kalıbımı yerleştiriyorum. Kaymaması için ve size daha net gösterebilmek için hemen onu iğneliyorum. Siz de iğneleyebilirsiniz. Evet, şimdi bakın burada çok dikkat etmeniz gereken bir olay var. Şimdi hemen kalıbımın etrafından çizim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Şimdi eteğin bir yanı düz, bir yanı yukarıda. Bunu nasıl yapacağız? Evet, şimdi burayı da şu şekilde aşağıya indiriyorum bakın. Tam o yuvarlağın olduğu yere kadar indiriyorum. Burayı da orantıyı bulup çiziyorum. Bakın şimdi burayı yapmamın sebebi, şurada kesim işlemini göstereyim. Karşı taraf çünkü düz. Bunu da koyup ayarlayabilirsiniz. Bakın şu diz yerini, karşısını, burayı da koyup şu şekilde buradan da işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi sebebini göstereceğim. Kaldırıyorum. Burayı çok iyi sabunla çizin. Burası çünkü karşı tarafta lazım olduğu için bakın şimdi bunu alıyorum. Kumaşımı karşı tarafa katlıyorum. Çok düzgün olması lazım. Yukarıya çok dikkat edin. Hemen bunu sabunumu çıkması için karşı tarafa. Burası zaten en önemli yeri şu kısım. Hemen burayı açıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, benim burası karşıdaki yarım yerim. Şimdi bakın, karşıya çıkan düz yeri hemen oraya doğru birleştiriyorum. Tam ortadan burayı birleştiriyorum. Ve bu kavisliği bu şekilde ayarlamış oluyoruz. Tekrar tekrar izleyin ve Instagram adresimden bana ulaşın. Takıldığınız yerleri bana sorabilirsiniz. Şimdi biz ne yapıyorduk? Kıyafetimizi paylı kesiyorduk. Bakın mutlaka şöyle iki üç santim dikiş paylı. Evet, kameramda göründüğüne bir bakayım. Dikiş paylı, mutlaka paysız kesmeyin. Bir hata yaptığınızda sizi bu pay dikiş dikerken kurtarıcı bir işlevdir. Evet, şimdi yanında alıyorum. Ve eteğimizin üst kısmı şu anda oldu. Bakın. Aynı işlevi arkada da yapabilirsiniz. Arkada fermuar yeri olacak. Yarıya kadar zaten yarıya kadar bunu şu şekilde arkayı da göstereyim. Şöyle iki katlı kumaşınız. Bu sefer iki tarafı da iki tarafı da dikişli olacak. Yani şu orta kısmınız katlı yer olmayacak. Bu kumaşı kesiyorsunuz ortaya fermuar yerleştirmek için. Ben sadece bu videomda istenilen modeli tarif ediyorum. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız, Benim ilk videolarımdan dikişe başlamanızı öneririm. Çünkü dikişe ilk başlayan arkadaşlar için çizim, kesim, dikim halinde ilk videolarımı bu şekilde çekimini yaptım. Şimdi Instagram'dan gelen bu modellerin tariflerini veriyorum. Hadi gelin şimdi de alt kısmını yapalım. Alt kısmını da. Evet, şimdi iki katlı kumaşımızı alt kısmımızı yapıyoruz. Valon kısmımızı yapıyoruz. Ön orta kısım olduğu için yine bakın dikişsiz yere yerleştiriyorum. İlk önce orayı ortaya iğneliyorum. Kaymaması için ve daha rahat hareket edebilmem için. Çünkü yukarıya doğru kayacak. Hemen ilk parçamın valonunu açıyorum. Tekrar öbür parçamın valonunu açıyorum. Ve en sonki valonumun da parçasını açıp yerleştiriyorum. Şimdi bakın burada biraz yukarıya doğru çıktığı zaman etek boyunda bir dönemeçlik olabilir. Bunu hesaba mutlaka katın. Bakın şöyle olduğunu düşünün. Bu yerleşecek. Yerleşirken şu kısmı iyi hesap etmeye çalışın. Eğer düzgün olmazsa katlayarak da yapın. Mesela şöyle düşünelim. Buradaki boyla şu on iki santimi burayı mutlaka işaretleyin, dönüş yerini. Bakın burayı karıştırmamanız için şurada şu kısımla dönüş yapacak. Buradan şöyle valonlardan bakın dönüyorum. Valonlardan dönüş yapıyorum ve yan tarafa çiziyorum. Buradaki kavisliği de ayarlıyorum. Buradaki kavisliğimizi de ayarlıyoruz. Bakın burada demin yaptığımız gibi burası çok önemli. Burayı mutlaka dikkat edin. Evet, şurası. Bakın şurada bir dönemeçimiz var. Şuradan da alabilirsiniz. Aşağıdan da alabilirsiniz. Biraz yukarıdan da. Burayı mutlaka iyi takip edin. Burada bozulma olursa katlayarak da ayarlayın. Ölçerek, mezrorak, mezroyla da yapabilirsiniz. Hemen bunu da alıyorum. Bunu kaldırıyorum. Karşı taraf düz olacak. Evet, burayı işaretliyorum. Hemen şu kısımda iyi çıksın sabunumuz. Karşı tarafa da kumaşımı katlıyorum. Aynı şekilde sabunumun çıkması için bu şekilde vuruyorum.
Evinizde oturduğunuz yerden sizlere pratik dikiş öğretmeye çalışıyorum. Bakın şimdi şurayı koyduğunuzda daha iyi anlayacaksınız. Bu kısım şöyle yerleştirdiğinizde bakın şöyle şu dikiş yeriniz, bakın şu karşılıklı iki pay yeri, şu pay yerini ayarlayın. Bakın şu kısım aynı şekilde dikiş yeriniz ve şurası da pay yeriniz. Karşı taraf düzgün olacak, düz, düzdü. Bir tarafımız oval, bir tarafımız düz. Evet, burayı da çizim işlemini yaptıktan sonra şimdi artık paylı etek ucundan da paylı bir şekilde kesim işlemini yapacağım. Ve şöyle net görüldü mü acaba, bir bakayım tekrar size. Evet, ben ekran alıp almadığına tekrar baktım. Şunları alayım, kenara toplayalım. Görüntümüzü tam net olarak görün. Gördüğünüz gibi eteğin oval kısmı, yukarı kısmı. Burayı iyi ayarlayın. Bu boy kısım birbirine eşit olması gerekiyor. Bir tarafı kısa, bir tarafı uzun olacak. Çünkü bir, bir tarafımız yukarıdan, bir tarafımız aşağıdan olduğu için buraya mutlaka dikkat edin. Şimdi ben kesim işlemini yapıyorum. Keserken alt kısmını da paylı kesmeyi unutmayın. Şöyle çizmeden alıyorum. Bakın siz çizerek. Ben küçük minyatür çalışıyorum. Bazen altında yazılar geliyor. Keşke dikseydiniz, keşke büyük yapsaydınız. Her kıyafeti büyük yapma imkanım yok. Bu, bu şekilde küçük bir şekilde yapıp her modeli sizlere gösterebilmek için minyatür çalışmaya işini yapıyorum. Hani gönül ister ki tabii ki her şeyi dikelim. Ama eğer benim ilk videolarımı izlerseniz kesinlikle bu modeli büyük yapma ihtiyacı duymadan bu videodan anlarsınız ve dikim işlemini yapabilirsiniz. O yüzden söylüyorum, dikişe yeni başlayan arkadaşlar mutlaka ilk videolarımdan başlayın diye. Bunu bastırarak söylüyorum ki bu modelleri bu şekilde tarif ettiğimde daha rahat anlarsınız. Hadi gelin şimdi yerleştirelim. Şimdi düzünü çeviriyorum. Düzünü çeviriyorum. Eteği tersinden. Şimdi düzünü çevirmeyeyim. Çizgileri bu sefer görmezseniz bilemezsiniz. Şöyle buradan yapalım. Daha iyi anlamanız için. Şimdi bakın. Paylı yerimizle çizgi yerlerimizi eşitliyorum. Buradan İğneliyorum. Valonu çok isterseniz daha çok açabilirsiniz. Valon sayılarını çoğaltabilirsiniz. Valon sayıları sizin elinizde. Ne kadar fazla istiyorsanız o kadar fazla valon yapabilirsiniz. Şimdi bir de yanları çok böyle çapraz durmasını istemiyorsanız biraz daha düz kesebilirsiniz. Sonradan da yapılabilir. Bazı dikişte bazı işleri sonradan kendi kafanız yatmadı, şu yan yerinizi şöyle düz istiyorsanız, ben mesela şu an çapraz çizdim ama yok köşede çok toplama yaptı, güzel durmadı derseniz şu yandaki yerleri daha düz, bakın daha şöyle aşağıya doğru şu şekilde de kesebilirsiniz. Bakın ben şimdi öne çevirdikten sonra göstereceğim. Bu da bir tercih meselesi. Çok böyle dik duranlar o şekilde de seviyorlar. Bakın valonumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bu etekte şu, şimdi boyunda şu kısımda bir eğrilik olur da bir yanlışlık yaptıysanız bunu şöyle katlayın, katlayarak da kesebilirsiniz. Net düzgün olması için, hani boyunu netleyebilmeniz için. Bir de eğer yanları böyle çok fazla dışarıya doğru çıkık istemiyorsanız sonradan, şimdi bir valon vardır hani kenarları da böyle çok toplu olur ama çok istemiyorsanız şu şekilde düzeltip, bakın şu şekilde düzeltip bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle yan kısımlarını, ama yok o şekilde dursun isteyen arkadaşlar da olabilir. Bakın ben mesela çaprazını şimdi alacağım. Şöyle göstereceğim size. Hani yan kısmı çok açılmasın istemiyorum diyenler bu şekilde düzgün de tutabilirler ama çaprazı yan şekilde dursun isteyenler de bu şekilde de yapabilirler. Valonunuzun düzgün olması için, eteğinizin boyunun bir olması için bu katı mutlaka ya birbirine katlayarak da yapın ve ölçümünü takip edin valonlara. Evet, gördüğünüz gibi bu tür etekler, valonlu etekler mutlaka böyle bu şekilde kesilerek yapılır ve daha düzgün olabilir. Ama benim bir videom var. Yine böyle bir valon, onu kiloş etek gibi de kestim. Şu kısmı, şu, şu kalça kısmını ölçüyorsunuz. Bakın şu kalça kısmını ölçüyorsunuz. İkiye katlayıp aynı bir kiloş etek keser gibi köşeye koyup şuradaki valon yapacağınız metreyi hesap edip aynı kiloş etekte olduğu gibi döne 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 çizerek de bu alt valonu yapabilirsiniz. Böyle bir videom da var. Bugün sizlere Instagram adresimden gönderilen bana bir zaman önceki bir eteğin tarifini verdim. Daha önce çekimini yapmıştım ama aslında aynıydı. Sadece şu kalça boyunda bir yanlışlık yapmışım ve güzel takipçimin önerisine ve onun yazdığı yazıyı baz alarak tekrar silip tekrar çekmek istedim. Hani dikişe yeni başlayan arkadaşlar yanılmasın diye, aslında çok büyük bir hata yoktu ama yine de ben gelen bu güzel sözlere ve takip edilen arkadaşlarım bana önerilerini ben kendime önerileri alıp Bu şekilde düzenleyip bu videoyu tekrar çektim. Beni Instagram ve Facebook adresimden de takip edip takıldığınız yerleri, bu anlamadığınız yerleri bana sorabilir. İstediğiniz modelleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olun ve dikişi hiç bilmiyorsanız mutlaka ve mutlaka ilk videolarımdan başlayın ve benden yardım alın. Herkese gönülden yardım ediyorum. Abone olmayı unutmayın.